Bu görüntüyü diyeceksiniz ki ne var, niye bu kadar üzerinde konuşuyorsun? Şimdi biliyorsunuz Özgür Özel'in başlattığı normalleşme süreci eski yönetim, yani eski Genel Başkan Kemal Kılıçdaroğlu tarafından sürekli eleştiriliyor. Hatta altı oyuluyor. Hatta bana sorarsanız CHP tabanı dolduruşa getiriliyor Özgür Özel'e karşı. İşte bugün de belki de Kılıçdaroğlu'na yakın bu isimler, belki de normalleşmeyi doğru bulmayan bu isimler ayağa kalkmadı. Ama sadece ayağa kalkmamakla kalmadılar. Bugün mecliste ayağa kalkılacak haberini duyan CHP'li kimi milletvekilleri meclise gitmedi. Ne diyeyim? Yani takdir kamuoyunun. Şimdi özel haberimiz var dedim size. Bugün güzel bir şey yaptık. TV100 ana haber olarak döndük, gittik vatandaşın ayağına ve dedik ki siz meclisteki milletvekillerinin bu yasama döneminde ülkemiz için ne yapmalarını bekliyorsunuz? Öyle güzel cevaplar geldi ki haberi izlerken ben içeride dedim ki milletvekili olması gereken vatandaş. İzleyelim.
Şiddete, efendime söyleyeyim terbiyesizliğe vesaire bunların hepsine karşıyız. Halkın meclisten beklentisi budur.
Milletin derdiyle dertlenmek, sorunlarını mecliste taşıyabilmek. Ama bunu kavgayla, hakaretle, böyle şeyle, ayrımcılıkla değil.
Adalet bekliyorum. Tek tek kelimeyle adalet. Adaletin olduğu yerde ekonomi de düzelir. Her şey yerli yerince olur.
Çok şey bekliyorum ama bir şey yapmayacaklarını da biliyorum. En büyük ekonomi sıkıntısı yaşıyoruz yani.
Kadınlarımız, çocuklarımız ilk etapta onlar olmak üzere <clears throat> korunmasını istiyoruz. Hani yani bir şekilde düzene girmesini talep ediyoruz yani artık bizleri savunsunlar.
Bir ay maaş almasınlar, bir ay. O maaşlarını vatandaş, hani emekliyiz ya biz. Birimiz yetim maaşı, birimiz kendi maaşımız. Hani bir ay 2000 lira, 1000 lira hani böyle çocuk harçlığı gibi maaş değil. Bize versinler bakalım maaşını, bir iki ay maaş almasınlar. Helal etsinler haklarını, biz de onlara helal edelim haklarımızı.
Zor geçinenler kendi çaresizliklerini meclise taşıyamıyorlar.
Bütün milletvekilleri seçildikleri illere özen göstersinler yeterli. Takip etsinler yeterli.
Şimdi hayat meclisi kadar ucuz değil yani. Hayatın gerçeklerini bilsinler. Ona göre ekonomiyi yapılandırsınlar. Çünkü onları biz seçiyoruz.
Mecliste ilk ne tartışılmalı? Milletvekilleri ne için uğraşmalı?
Enflasyonun düşürülmesi, ekonomi bunlar yani. Onun dışında tabii ki çok büyük problemlerimiz var. İşte cinayetler var, başka türlü tecavüzler, her şey kötü olaylar oluyor.
Birincisi ekonomik sorunlar. İkincisi ülkedeki suç oranının artması, ahlaki ve aile yapısının bozulması.
Üçüncü olarak da dış uluslararası ilişkiler, bölgede gelişen şeyler. Eğitimde de çok ciddi reforma ihtiyaç var. Eğitim gerçekten baktığımız zaman son 15-20 yıllık süreç içerisinde nüfus artışıyla beraber ciddi anlamda gerileme gösterdi.
Onlar önce halka ait birer milletvekili olduklarını önce bir onu öğrenecekler. Vatandaşın içine girip de vatandaşın halini görmelerini isterdim.
Hocam bazen mecliste istenmeyen manzaralar yaşanabiliyor. Vekillerin arasında kavga çıkıyor. Siz bunu vatandaş olarak nasıl yorumluyorsunuz?
Çok çirkin. Çocuklar da, küçükler de izliyor. Bunları böyle örnek alarak yetişmek hiç iyi değil.
Ekonomik hani kriz oldukça hani had safhada. Bunun akabinde hani çocuklarımız da ziyan oluyor. Hani kadınlarımız da şiddet görüyor. Paradan da geçtik artık biz. Bizi savunsun istiyoruz. Bizi korusunlar.
Hani 100 bin, 200 bin, 300 bin maaşla hani kendilerini düşünmesinler. Halkı da bir düşünsünler. Şöyle bir halkın içine girsinler.
Özgürlük istiyoruz. Huzur içinde yaşamak istiyoruz. Ekonomi çok önemli. Gençlerimiz var, çocuklarımız var. Onların gelecek kaygıları var. Yeni bir Türkiye niye olmasın?